Merhaba, bugün 26 Haziran Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ay Uranüs kare transiti hızlı ruh hali değişimlerine ve dürtüsel tepkilere neden olabilir. Kendinizi gergin hissedebilir ve bağlılık veya odaklanma gerektiren herhangi bir şey için çok az sabrınız olabilir. Ekstra uyarılma ve heyecana ihtiyaç duyarsınız ve sizi <coughs> bağlamaya veya bir şey yapmaya zorlamaya çalışan herkese karşı da isyan etmeniz muhtemeldir. Bu sıkıcı rutinlerin veya görevlerin zamanı değildir. Çünkü yeni ve parlak olan her şey dikkatinizi kolayca dağıtacaktır. Bu aynı zamanda tedirgin edici bir his veya hemen köşede yeni bir şey beklentisi nedeniyle rahatlama zamanı da değildir. Heyecan verici hiçbir şey uyarılma ve dikkatinizi dağıtma ihtiyacınızı karşılamıyorsa bunu arayabilirsiniz. İçgüdüleriniz ve refleksleriniz güçlü ve hızlı olabilir ancak isabetli olmayabilir. Özellikle yakın ilişkilerde ani değişiklikler yapmak için iyi bir zaman değil. Yeni karşılaşmalar heyecan ihtiyacınızı karşılayabilir ancak hayatınızda büyük bir üzüntüye neden olabilir ve sevdiklerinizi incitebilir. Arkadaşlarınızdan veya ailenizden ekstra sabır ve hassasiyet gerektiren duygusal patlamalar yaşayabilirsiniz. İçgüdüleriniz duygusal olarak zorlayıcı durumlardan kaçmak yönünde olacak ve öfkelenme eğilimi herhangi bir dramı tırmandırabilir. Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcu 12. ev sembolikleri olduğundan hedeflerinize odaklanmakta zorluk çekeceksiniz. Rüyalarla gerçekleri karıştırma eğiliminde olacağınız bir dönem. Duygusal dünyanızın derin katmanlarında kaybolmanın zamanı gelmiştir. Hayallerinize, rüyalarınıza dalıp sanal bir alemde kaybolabilirsiniz. Hassaslaşır, içinize dönersiniz. Fedakarlık yapmak, özveride bulunmak mutluluk verir. Ay Balık burcundan geçtiğinde hepiniz bu duygusal baskıyı hissedersiniz. Bugünler ayın en hassas günleridir. Aynı zamanda en eterik ve gizemli, bazen neredeyse büyülü günlerdir. Ay Balık burcundayken enerjisi çok psişik ve ruhsaldır. Bu nedenle bu tür şeylere gerçekten inanmasanız bile bu günlerde ruhsal deneyimler yaşamanız mümkündür. Duygularınız çok yüksek olduğundan iş yapmak için iyi bir zaman değildir. Her şey duyguyla renklenir. Normalden daha hassas olur ve çok kolay hareket edersiniz. İyi bir amaç için sempati kazanmanızın kolay olduğu bu dönemde daha saf olacağınızdan sahtekarlığa, sahtekarlara karşı kendinizi korumalısınız. Ay Balık burcundan geçerken duygulardan kaçmaya veya saklanmaya çalışmanın pek bir anlamı yoktur. Birkaç gün sonra bu etkinin geçeceğini bilerek duygularınızın size ele geçirmesine izin vermelisiniz. Duygusal akıntıya karşı yüzemeyebilirsiniz ama en azından suyun üzerinde kalmaya çalışın. Bunu yapmazsanız batarsınız. Ay Balık burcundayken su bulunan yerlere gidin ve bu çevredeki atmosferi, enerjileri içinize çekin. Kalbinizi ve ruhunuzu sevgilinize teslim edin. Şiir yazın ya da yaratıcı bir kurgu yaratın. Meditasyon yapın, bol bol dua edin, şifa çalışmaları yapın. Bol bol uyuyun ve rüyalarınızı hatırlamaya çalışın. Psikik veya medyumik becerilerinizi geliştirin. Karmanızı ve geçmiş yaşamlarınızı araştırın. Tamamen içgüdüye dayalı kararlar verin. 6. hissinize güvenin. Merkür Satürn ile üçgen açı yapıyor. Merkür Satürn üçgen transiti iyi bir konsantrasyon ve detaylara dikkat ile ciddi bir zihin yapısı verir. İşleri düzgün, hatasız ve zamanında halledeceksiniz. Bu nedenle ders çalışmak veya vergilerinizi ödemek, önemli kararlar almak ve ciddi tartışmalar, müzakereler ve iş anlaşmaları gibi sürekli zihinsel çalışmalar için iyi bir zamandır. Sağduyu ve pratik sonuçlara yönelik bir bakış açısıyla özellikle gayrimenkul ve hisseler için uzun vadeli planlar yapmak ve sözleşmeler imzalamak için de mükemmel bir zaman olacak. Ayrıca bu dönemde başkalarına karşı taahhütlerde bulunma konusunda da kendinize güvenebilirsiniz. Aklınıza koyduğunuz her şey kalıcı sonuçlara ve başarılara yol açmalı ve yeni arkadaşlıklar ve ortaklıklar kalıcı ve güvenilir olmalıdır. Sigorta ve vasiyet gibi aile meseleleriyle ilgilenebilirsiniz. Büyük annelerinizden tavsiye almak ya da gençlere akıl hocalığı veya rehberlik yapmak için mükemmel bir zaman. Daha otoriter görünebilir ve başkalarının saygısını kazanabilirsiniz. Ardından Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak. Ay Jüpiter kare transiti genel bir esenlik hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Ancak dikkatsizliğe ve Öngörü eksikliğine, kararsızlığa, değişkenliğe, savurganlığa ve gösterişe neden olabilir. Sosyalleşmek tercih edilir ancak yemek, alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekebilir. Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz ve gözünüz dışarıda ise değişen zevkler, zorluklar yaratabilir. Bu transitle birlikte ilişkilerinizde standartlarınızı düşürme eğilimi var. Sadakatsizlik açığa çıktığında neredeyse her zaman utanç veya skandala yol açacaktır. Bu şu anda neşeli ve iyimser hissetmek normaldir ancak aşırı güven istenmeyen yansımalara yol açabilir. Ahlaki çürümeyi önlemenin iyi bir yolu iyi niyetinizi paylaşmaktır. Hayır işleri yapmak tatmin edici olabilir ancak kendinize yetecek kadar bırakın. Aşırıya kaçma eğiliminize alışveriş yaparken de dikkat etmelisiniz. Duygusal tepkileriniz ve dürtüleriniz artık çok daha güçlü ve sizi yoldan çıkarabilir. Din veya maneviyatın diğer biçimleri size çekici gelebilir. Bu aynı zamanda özellikle beşeri bilimler ve sosyal bilimler alanlarında ileri eğitim almak için de mükemmel bir zaman olacaktır diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.